Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepinize. Oğlak burçlarına da öyle. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili Oğlaklar sizin için. Sıkıntılısınız bayağı. Neden böyle? O bayağı. Ya bu devam eden sıkıntılarınız olabilir böyle hani bir sorun var, bu bir türlü halledilemiyor olabilir, sağlık olabilir ya da aile içi bir takım konular olabilir. Sınavlarınız evet Kasım sonuna kadar zaten Plüto devam edecek. Sonrasında rahatlayacaksınız inşallah. Bazı sıkıntılarınız var. Uçak çıkmış, sanki uçakla bir bağlantınız var ve ya uçak yolculuğu ya işte uçakta birinin gelmesi veya gitmesi olabilir. Ailenizden birilerinin de böyle bir durum olabilir. Veya uzakta olan birisiyle alakalı bir konu var. Yani haber alıp uçakla bir ani yolculuk yapabilirsiniz. Her taraftan bir şeylerle uğraşıyorsunuz gibi duruyor. Biraz sıkışmışsınız açıkçası. Araba çıkmış. Sanki arabayla da ilgili bir şey var ya. Bir araba sanki bir şey bir yere bir saplanmış. Yani şey bu benzetme sadece bir yere saplanıp kalmış bir araba gibi. Ya arabayla ilgili bir ufak bir kaza atlatılabilir. Arabayla ilgili bir konu gündeminizde olabilir. Ama o oraya böyle bir simsiyah bir yerde saplanıp kalmış bir araba. Bu arabayla ilgili bir sıkıntının olduğu anlamına geliyor. Bir trafikle ilgili bir sorun mu var veya işte yaşamış olan birisi, yaşayacak olan biri de olabilir. Böyle bir durum atlatılabilir sanki. Tek başınıza böyle bir yöne doğru durmuş bakıyorsunuz, söyleyemedim. Arkanızda bıraktığınız birisi var. Farklı bir yere doğru gidiyorsunuz sanki. Bu bir ayrılık olabilir. Sevdiğiniz birinden ayrılma durumunuz olabilir sanki. Bu kadersel bir şey sanki. Artık bu ilişkinin ya da işte neyse kimse, bu uzun süreli bir arkadaşlığın da olabilir. Buraya kadarmış. Yani artık bunun süresi dolmuş. Artık miladı dolmuş. Yani burada bitmeli gibi diye düşünüyorsunuz. Yani kadersel olarak da bitecek. Aslında böyle hani bir anda böyle bir kopma olacak sanki hayatınızda, böyle bir durum var. Kızgınlığınız da var. Ya da birinin mi size bu kadar öfkesi var?
Bazı konularla ilgilenmek zorundasınız. Bir yanda da koşturmalar var. Maddi anlamda da bazı zorluklar var. Sanki çok şey bir fal çıkmış, böyle uğraşlı, sıkıntılı, koşturmalı bir fal. Dargın olan birileri varsa hayatınızda, sizin biriyle olan dargınlığınız varsa sanki köprüler atılıyor. Yani istemeden de olsa böyle bir araya gelmek zorunda kalacaksınız dargın olduğunuz kişiyle. Bir şeyler vesile olacak sanki ya, böyle kendiliğinden olacak. Hani gel görüşelim falan değil bu. Böyle bir durum var. Yani yüzükle ilgili bir sıkıntı çıkmış. Yani bu evli olan birilerinin sizin de olabilir ve ayrılık yaşayabilirsiniz. Veya uzun zamandan beri davanız varsa, boşanma davanız, bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. İşte ne bileyim, yeni bir evlilik vardır. Bu evlilikte ya da işte bir evliliğe, tam evliliğe giderken bir ayrılık durumu da olabilir. Burada sanki böyle ya uzayan bir dava veya işte burada bir şey çıkmış. Bir evlilikle ilgili sorun. Aileden birinin sağlık sorunuyla uğraşıyor olabilirsiniz veya böyle bir şey gündeminize gelebilir. Ama bazılarınız için de şöyle güzel bir haber var. İşte yeni evlenenler için bir bebek haberi alınabilir. Bir bebek, yani yeni bir taze bir şey çıkmış. Yani böyle sanki bu bir çocuk gibi geldi. Hamilelik olayı gündeminizde olabilir. Burada bir sevinç var. Bu hamilelikle ilgili güzel bir haber var. Belki siz vereceksiniz birilerine bu müjdeyi. Ama böyle bir sakallı bir erkek çıkmış. Saçları da böyle değişik. Saçı biraz uzun gibi mi, toplamış gibi mi bir erkek ama hani böyle kısa saç kullanmıyormuş gibi. Sakalları da var sanki ama bunun.
Bazı konulardan dolayı böyle kendi içinize mi döneceksiniz ya da iç hesaplaşma mı yapacaksınız bilmiyorum. Bir takım olaylar var ve bununla ilgili belki de yalnız kalmak isteyeceksiniz. Belki de hani böyle şu dönemde zaten uzun zamandan beri bir takım sıkıntılarla uğraşıyor olabilirsiniz. Bir iyi bir kötü. Dediğim gibi bazılarınızın davaları olabilir, özel hayatınızla ilgili durumlar olabilir. Sanki artık böyle sona gelmiş gibisiniz ve burada bir tek başınıza olma durumunuz var. Yani içe çekilmek de olabilir. İnsanlardan kendinizi soyutlayacaksınız sanki. Ya bir şeyler gördüğünüz için olabilir bu veya işte ne bileyim bir ruhsal anlamda ufak bir şey de atlatabilirsiniz. Yani bir şeylerle baş etmeniz zor olabilir bu dönemde. Ya inşallah diyorum ya böyle Kasım sonuna doğru daha rahatlayacaksınız. Şimdi de devam ediyor olabilir. Çünkü oğlakların Plüto'yla devam eden maalesef böyle bir durumu var. Hanenizde de sıkıntı var. Nedir bu? Hanenizi ilgilendiren konular olabilir bu. Direkt bir de çok yakın çevrenizle ilgili başka hanedeki bir takım sorunlar da var. Yani bu biraz büyükçe olan bir adam var. Bu orta yaşın üzerinde olan bir erkek bu. Bununla ilgili de bir sıkıntı var sanki. Bu bir yakınınız mı, ailenizden biri mi bilmiyorum. Ya büyük dediğim hani biraz böyle sivri gibi. Hani böyle bir okka gibi burnu yok bunun. Burnu bariz çıktı sanki. Böyle saçları böyle ya az ya yok gibi sanki. Böyle bir erkek var. Bununla ilgili de bir sıkıntı var. Ya bunun yaşadığı bir sıkıntı da var. Bilmiyorum bir oğlak erkeği olarak mı böylesiniz ya da hanenizde böyle birisi olabilir. Kalple ilgili sorun yaşanıyor sanki veya böyle bir durum yaşanabilir. Birinin kalple ilgili.
Falınızı yani hiç istemezdim. İnşallah olmasın. Hepiniz için aynı şey geçerli değildir mutlaka. Bu <laughs> genel bir fal ama yani biraz böyle sıkıntılı bir fal olarak gördüm. Şey anlamında da öyle. Hani böyle ruhsal anlamda da sıkıntılarınız var. Hani böyle illaki hepinizde bir şey olacak anlamında değil ama ruhsal anlamda da sıkıntı var. Bu da böyle çok bunalmanıza ya da işte etrafınızdaki insanlardan aldığınız tepkiler, bazılarınız böyle etrafınızdaki insanlardan yaşadığınız nankörlüklerden de olabilir. Böyle sanki içinize çekeceksiniz. O da bir sıkıntı verecek size. Yani illa ki hani böyle büyük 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 bir şeylerin olmasına gerek yok. Yani böyle içsel olarak da bayağı bir sıkıntı yaşıyorsunuz belki de. Yani şey diyebilirsiniz, ben herkesin yardımına koşuyorum, herkesle ilgileniyorum. Söylemesiniz de insanlar içsel olarak bunu düşünüyor olabilirsiniz ama işte insanlar, herkes, çevremdekiler, özellikle aile bireyleri sanki böyle nankörlük yaptı diye düşünüyorsunuz. Belki çok yakınlarınız da olabilir ama bu arkadaşınız ya da işte çok böyle iş arkadaşınız falan değil. Sanki onun bir emek verdiğiniz kişilerin size karşı bazı şeyleri olabilir yani. Biraz zor bir zaman var. Böyle tıknaz gibi bir erkekle ilgili bir konu da var bu. Dediğim demin erkekle de ilgili konu var. Aile içindeki erkeklerle ilgili de bir takım haberler var. İşte kardeşiniz, babanız neyinizse bu. İşte yakın akrabalarınız olabilir. Sanki onlarla ilgili de bir takım konular var. Bir de şeye dikkat etmek lazım. Böyle hani yediğiniz şeylere dikkat edin. İşte bir zehirlenme, işte ne bileyim dışarıda bir şey yersiniz, işte zehirlenme olayı yaşayabilirsiniz. Ya da işte bir şeye alerjiniz vardır. Bazı gıdalara o sizi bayağı zor durumda bırakabilir. Yani alerjik bir durum da olabilir. Böyle bir şey var sanki hayatınızda sevgili oğlaklar. Biraz umarım böyle şeyler yoktur ve yaşamazsınız. Birazcık böyle ruhsal olarak da sıkıntılı olduğunuz zamanlarmış gibi. Eğer öyleyse inşallah çok çabuk gider sevgili oğlaklar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.